Koronavirüsün ekonomik etkilerini azaltmak için kısa çalışma ödeneği ve işten çıkarma kısıtlaması getirilmişti. Mart-Haziran ayları arasını kapsayan dönemde verilen kısa çalışma ödeneği, Cumhurbaşkanı kararıyla ikişer ay uzatılarak bitişi 3 defa ötelenmiştir. Son uzatmayla birlikte kısa çalışma ödeneği 31 Aralık itibariyle bitecektir. Tabi yeni bir uzatma kararı gelmezse. Ödemelerden faydalanan işçi ve işverenlerin en çok merak ettiği konulardan biri de kısa çalışma uygulamasının tamamıyla ne zaman biteceğidir. Bu sorunun cevabı salgının azalması, hatta ortadan kalkması olarak verilebilir. Vaka sayılarının artması bu kışı zor geçireceğimiz gerçeğini karşımıza çıkarıyor. Sağlık Bakanımızın kamuda olduğu gibi dönüşümlü çalışmaya özel sektörde de geçilmesi gerektiğine dair yaptığı açıklamalar vaka sayılarıyla birlikte değerlendirildiğinde işin ciddiyeti ortaya çıkıyor. Bu da ekonomiyi etkileyen başlıca etken. Cumhurbaşkanı'nın yerli aşı bahar aylarında hazır olacak sözleri de kısa çalışma ödeneğinin 2021 bahar hatta yaz aylarına kadar devam edebileceği sinyalini veriyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda 2021 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifiyle 2019 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun teklifi üzerine sunum yaptı. Kısa çalışma ödeneği konusunda da konuşan Oktay, salgının istihdam üstündeki etkisini en aza indirmek maksadıyla çalışma ve sosyal yaşamda atılan adımlara değindi. Ödenekten daha çok işletmenin ve çalışanın faydalanması için yararlanma şartlarının da esnetildiğini belirtti. Çalışanlara yönelik sözleşme fesih yasağı getirildiğini ve kısa çalışma ödeneği ile işsizlik sigortasından yararlanamayıp ücretsiz izne çıkarılmış olanlar için nakdi ücret desteği verilmesinin sağlandığını belirten Oktay, toparlanma için normalleşme desteği verilmeye başlandığını hatırlattı. Bu doğrultuda haftalık normal çalışma süresine dönülmeyi teşvik ettiklerine, kısa çalışma ödeneği uygulamasından yararlanma süresinin ve fesih yasağının uzatılmasına dair düzenlemelerin yapıldığını kaydetti. Bunun yanı sıra geçtiğimiz günlerde AK Partili milletvekillerinin imzasını taşıyan İşsizlik Sigortası Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulmuştu. Teklife göre Cumhurbaşkanı kısa çalışma ödeneği uygulamasının süresini 30 Haziran 2021'e kadar uzatma yetkisine sahip olacak. Teklif henüz yasalaşmadığı için Cumhurbaşkanı kararıyla 3. kez 2 aylık uzatma yapıldı. Bu 2 aylık uzatmanın sebebi ise önceki uzatma işleminin 31 Ekim itibariyle bitecek olmasıydı. Teklifin 31 Aralık'tan önce yasalaşması beklenirken bir dahaki uzatmanın 2 aylık periyotlar halinde mi yoksa direkt olarak 2021 Haziran şeklinde mi olacağı Cumhurbaşkanı'nın inisiyatifinde olacaktır. Bu yasa teklifinden önce Cumhurbaşkanı'nın 6 aya kadar uzatma yetkisi bulunmaktaydı ve bu 6 ay son 2 aylık uzatmayla dolacak.
Yeni bir kanun teklifi veya başka bir sebep olmazsa kısa çalışma ödeneği uygulamasının Haziran 2021'de sona ereceği gözüküyor. 43 maddeden oluşan istihdam teşviğine ilişkin kanun teklifinin 30 maddesi ayrı ayrı görüşüldü. Kabul edilen maddelere göre işsizlik ödeneğinden yararlananların işten ayrılışlarını takip eden 90 gün içerisinde işe girmeleri ve 12 ay süreyle kesintisiz hizmet akdine tabi olarak çalışmaları durumunda işsizlik ödeneğinden yararlandıkları süre için hesaplanacak uzun vadeli sigorta primleri işsizlik sigortası fonundan karşılanacak. Cumhurbaşkanı, kadın, genç ve mesleki yeterlilik belgesi sahiplerini istihdam etmesi halinde işverene sağlanan prim desteği bir önceki yıl ortalamasına ilave istihdam edilen kişiler için 12 ay, bu kişinin kadın, genç ve engelli olması durumunda 18 ay süreyle işverene sağlanan prim teşviği ve ilave istihdam sağlayan işverene gelir vergisi stopaj teşviği ile damga vergisi desteği uygulamasının süresini 31 Aralık 2023 tarihine kadar uzatmaya yetkili olacaktır. Esnaf ahilik sandığı uygulamasının yürürlük tarihi yeni tip koronavirüs salgınının olumsuz etkileri nedeniyle 1 Ocak 2021'den 31 Aralık 2023 tarihine erteleniyor. Teklifin yasalaşması durumunda Cumhurbaşkanı kısa çalışma ödeneği uygulamasının süresini 30 Haziran 2021'e kadar uzatma yetkisine sahip olacak demiştik. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan sigortalıların normal çalışma sürelerine dönmeleri durumunda işverene ödenen ve işsizlik sigortası fonundan karşılanan prim desteği süresini de yine Cumhurbaşkanı 30 Haziran 2021'e kadar uzatabilecek. Konuyla ilgili güncel gelişmeler oldukça bu kanaldan aktarmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.